Survivor All Star'dan elenen Yasin Obuz yarışmanın ardından yaptığı paylaşımlarla sık sık gündem olurken, bu defa Survivor Extra yorumcularına rest çekti. Survivor All Star bugüne kadar yayınlanan tüm sezonları kaos açısından sollarken, geçtiğimiz günlerde elenen yarışmacı Yasin, kaosu bu defa dışarıya taşırdı. Poyraz'ın yaptığı hırsızlık, Survivor'ın en büyük olaylarından olurken, yarışmadan henüz elenen Yasin Obuz, bu hırsızlığı beraber yaptıklarını açıklamış ve elendikten sonra bir daha ortalığı karıştırmıştı. Yasin'in her paylaşımı apayrı bir sansasyon yaratırken, bu defa da Survivor Extra yorumlarını diline doladı. Survivor Extra yorumcularından Murat Özarı, Furkan Dede ve Hanzade'ye sallayan Yasin, Murat Özarı'ya "Yaşlı dede eve git torun sev" diyerek herkesi dumur etti. İşte Yasin'in o paylaşımı.